Anlatırsanız.
Şimdi orada görüş çok muhtelif. Yani bazıları hemen ayakkabıyı giydirip çocuğun ayakkabısının ayağında olarak bir ayakkabıya da alışmasını, sosyalleşmesini isterken bazıları da çocuk biraz yürüsün, kendisini yeri hissetsin, hissettikten sonra doğal ortamında yürüdükten sonra ayakkabısını alsın deniyor.
Evet.
Birçok ayakkabıcıda ilk adım ayakkabısı diye bir takım ticari bir şeyler de satılıyor.
Evet, evet.
Orada altı tabanı ortopedik olarak da bir şeyler satılıyor ama sonuçta bakarsak bu ayak bizim için yeri hissetme, yeri dengeleme, yeri kavrama organımız.
Hı hı.
Yapılacak ayakkabı eğer sizin bu fonksiyonunuzu engellemeyecek, bu size yardımcı olacaksa, bebek sonuçta yerde yabancı cisimlere bakarak, basarak yaralanmaması için koruyucu nitelikli esnek bir ayakkabı ilk adım için ya da ilk ayakkabısı olarak çocuğa verilebilir. Çünkü herkes sıcak bölgede yaşamıyor.
Hı hı.
Yani bunu çocuğunuzu yerden gelecek soğuktan, üşümeden korumak anlamında olabilir.
Evet.
Ama siz sıcak bir bölgede yaşıyorsanız, yerinizi hissedebilecekseniz ilk zamanlarda ayakkabısız da bir yürüyüşü, dengeyi öğrenmesinde çocuğun hiçbir mahsur yoktur. Neye bakmalıyız biz? Çocuğun ayak hareketleri esnek mi?
Hı hı.
Çocuk parmak ucunda gidiyor, topuğu yere düşüremiyorsa bu bir spastisite belirtisi mi? Çocuk acaba dışa mı basıyor? Çocukta acaba bir taban çökmesi değil, daha da ileri bir düz tabanlık ya da altı kayık taban gibi, tabanın içi çukur değil de tersine gibi olan bir taban var mı?
Hı hı.
Birlikte bakmalıyız. Çocuklarımızın ayaklarını kontrol etmeliyiz. Buradaki tırnak batması, çünkü bazı ayakkabılarda ya da tombik çocukların ayaklarının içinde ette tırnak gömüldüğünde burada bunlara engel olmamalıdır. Yani ayakkabınız esnek, içi hava alabilen, sizin de sık sık bakabildiğiniz gibi ona yumuşatıcı, canını yakmayacak bir şey olmalıdır. Evet. Zaten aksi takdirde o istemediğini tekmeleriyle gösterir.
<laughs> Bize belirtecektir. Hazır düz tabanlık demişken çocuğun düz taban olduğunu anne bir şekilde anlayacak görüntüden vesaire.
Hı hı.
Zaten yeni doğan muayenelerinde anlaşılıyor.
Evet.
Nasıl bir tedavi yapılıyor?
Şimdi önce kime düz taban diyoruz? Biz önce eğer dizilimi düz, yani ayaklarımız düz, bacaklarımız kalçadan yere doğru sütun gibi iniyorsa, bu sütun gibi inen ayaklar yere tam bastıklarında içe doğru devrildilerse, ayak tabanı yere tam temas ediyorsa ve çocuk da aslında 2 yaşın üstündeyse bunu söylemeliyiz. Çünkü 2 yaşına kadar artık oralarda o kadar çok fosfos yumuşacık bir et var ki <laughs> onun iskelet sisteminin bir parçası değil o.
Şeker şeker. <laughs>
Ona kanmamak lazım. Çünkü o ileride o zayıflayınca, ayak yeniden cildi incelince kaybolacak ve o aslında düz taban olmadığı ortaya çıkacak. Buna bakmak için çok basit, ayak baş parmağını hafifçe yukarı kaldırdığınızda Sizin ayakkabınızın, ayağınızın içinde bir kavis oluşuyorsa, çocuk o parmak ucuna kalktığınızda sizin bir kavis oluşuyorsa, çocuk yürürken bunlara bastığında çok rahat dengesini parmak ucunda sağlıyorsa aslında çok düz taban bir çocuğunuz olmayacak demektir. Ama her zaman, her gün nasıl çocuğunuzun üzerinde gözünüzü biraz bıraktığınızda yaramazlık yapıyorsa, iskelet sistemimiz de biraz üstünden gözünüzü çektiğinizde bir yere şekillenebilir. Çünkü çocuk düşebilir, burkabilir, kendisi yeni bir yürüyüş şekli kendine geliştirip onun iyi olduğunu
Hı hı.
Yani modifiye edebilir.
zannedebilir.
Evet, yani durumu kurtarmak için.
Peki tamamen düz tabanlıktan kurtulabiliyor muyuz hocam?
Eğer bizim sendrom düz tabanlığımız varsa ya da konjenital düz tabanlığımız varsa kurtulamayabilirsiniz. Eğer sizin düz tabanlığınız genetik geçişli ve ilerliyorsa, ayak kemiğin iç tarafında aksesuar naviküler eşlik ediyorsa ya da ayak kemiğiniz tam çöktüyse kavsiniz ya da alta doğru çöktüyseniz aslında bundan kurtulabilirsiniz.
Hı hı.
Bazı basit olgularda evet tabanlık ve da ortopedik ayakkabı desteği mutlaka lazım. Kime, nasıl, hangi yürüyüş analizi? Tabii ki onlar hastalar gelince bakıp söyleyebileceğimiz kişisel şeyler. Onun dışında ayak içe doğru kıvrılmış, yani ayak dış parmakları hafif dışarıda, tamamen içinde gidenlerin okul çağından önce mutlaka bazı ufak cerrahi girişimlerde ileride büyük başına dert olacak düz tabanlıktan kurtulmaları mümkün.
Hı hı. Hı hı.
Bunlardan ayağı hem yere doğru kavrarken, çünkü aksi takdirde ayak yeri benzetmek gibi olmasın ama biraz fil gibi pat pat yürür. Öbürü ise hafif okşayarak şu şekilde gezer. O şeklini tekrar kazandırmak lazım ki çocukluk çağında, yani okul çağına geçtiğinde sosyalleşmesi başlayacak. Diğer arkadaşlarıyla birlikte erkekse futbol oynayacak, ayağını iyi oynaması lazım, kızsa ip atlayacak. Yani onda da diğerlerinden geri kalmaması daha önemli.